Personel miyiz beyefendi? on birde açılacak saat efendim.
O kadar sıkıcı bir dönemdeydik. Hani tekrardan açılması bizim için güzel oldu. Fazlasıyla var. <laughs> Gerçekten hani, e, evde oldukça hani buraya gelmek için can atıyorsunuz artık bir zaman sonra. Zaten e, bir buçuk metre kuralımız var mağaza içerisinde. Maskesiz hiçbir şekilde mağazaya alımımız yok. E, eldiven maske takıyoruz. Bu şekilde.
Arka ara, arabaya çekecekler. Enes sana mı? Şimdi tekrardan yeniden mağazalarımızın e, açılmasıyla beraber A V M'miz açılış yapmakta. E, sosyal mesafelerimizi koruyoruz. Yerlerde çizgilerimizi belki çekmiştirsiniz. E, gerekli tedbirler alıyoruz. Dezenfektasyon yapıyoruz. Mağaza içerisinde olsun, A V M'nin genelinde olsun. E, bu süre zaman zarfında ziyaretçilerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışacağız. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Girişlerimizde ateş ölçerlerimiz, maskelerimiz, e, dezenfekte işlemlerimiz, yürüyen merdivenlerimiz ve asansörlerimiz sürekli dezenfekte edilecek. E, yer şeritlerimiz var, sosyal mesafe şeritlerimiz var. E, gidiş yollarımız e, ayırdık. Bir gidiş bir geliş şeklinde yapıyoruz mağaza önlerinden. E, fast food katımız zaten kapalı şu anda. Yeni şeye bekleyese kadar, kararnameye kadar. E, sinemamız kapalı, çocuk oyun alanımız kapalı. Bu aşamada e, açılan mağazalarımızla beraber yolumuza devam ediyoruz.
Vallahi içeri girdik ama içerisi bomboş. Açıldı ama açılmayan bir sürü yer var hala.
Hı hı.
Bunlar duygularımız sanki yani yabancı bir yere gelmiş gibi olduk.
Bir farklılık hissettiniz yani.
Tabii sakinlik var, farklılık var. Heyecan yok.
Eskisi gibi.
Yok. Değişti bazı şeyler demek ki.